Yahudiler Musa Aleyhisselam'a karşı o kadar laubali davrandılar ki biz Allah'ı görmeden sana iman etmeyiz açıkça, cehraten. Ya sen bir buzağı kesmiyorsun ama nasıl bir şey? Bize şöyle iyice bir açıklasan. Efendim biz böyle 2-3 tane yemekle yetinmeyiz. Bize bu yerin bitirdiklerinden soğan, sarımsak, salatalık, şu bu falan filan. Biz bu iki yemekle yetinmiyoruz. Bize yemek getir diye peygamberlerini sıkıştıran. Sen ve Rabbin gidin savaşın, biz burada oturuyoruz diyen adamlar tedip ediliyor tabiri caizse. Tedip edeplendirme demek. Bunlara karşı Allah Resulüne tabi olanlara da Musa'ya tabi olduğunuz gibi değil, adam gibi tabi olun mesajını veriyor oradaki Yahudilere. Ve sonra gelenlere de aslında bu bir örnek teşkil ediyor. Allah Resulüne tabi oluyorsanız adam gibi tabi olun. Allah Resulüne tabi oluyorsanız acayip acayip sorular sormayın. Allah Resulüne tabi oluyorsanız 3 hükmüne tabi olup 5 hükmünü arkanıza atmayın. Allah Resulüne tabi oluyorsanız adam akıllı tabi olun diye bir mesaj veriliyor. Azzeru, ona hürmet gösterirler.